Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Mayıs ayının market alışverişini çekmeye başlıyorum ama bir an yoruldum çünkü şu an geldik daha eve. Ve bu ay 30 günün 20 gününde Türkiye'deydik. O yüzden bu ay 10 günlük bir alışveriş olacak. Aldık şimdi çantalarımızı ve şimdi ilk durağımız Netto. İlk olarak girişte hemen domatesler gözüme çarptı. Yarım kiloluk bir domates alıyorum. Fiyatı 1.29. Her zamanki gibi bir tane, hatta iki tane çorba seti alıyoruz. Bunlar pratik oluyor, hep söylüyorum. 88 sente düşmüş. Vallahi hep limon olur. Önceki videolardan hatırlarsanız ama hiç kalmamış. Bu 1 kilo limon. Fiyatı 1.99. Böyle 2 kiloluk havuçlardan alıyorum. Fiyatı 1.49. Yarım kiloluk üzümlerden alıyoruz. Bunlar da ne kadardı?
1.99.
1.99 fiyatı. Şöyle iki tane avokado alıyorum. Fiyatı da 1.03. Bir tane de yaban mersini alacağım. Fiyatı 1.79. Bunlar bayağı güzelmiş. Organik kabak alıyorum. Bunun, evet, bu iki tanesi yarım kiloluk paket ve fiyatı da 1.39. Bir tane de karnabahar alıyorum. Fiyatı 1.49. İki tane de bu kocaman salatalıklardan alıyorum. 44 cent. Marul alacağım. Kalmamış bugün cumartesi olduğu için. Fiyatı 1.29. Bir tane de kuzu marulu alıyorum. Şöyle 150 gramlık poşette. Fiyatı 1.11. Normal marul az olduğu için bir tane de bu iceberglerden alacağım. 99 cent fiyatı da. Şöyle ikili kırmızı biberlerden alıyorum. Fiyatı 2.49. Bir tane Gazi'nin yoğurdunu alıyoruz. Şöyle 1 kiloluk. 2.49 da fiyatı. Bir tane de kefir alıyoruz. Normalde hiç meyveli almayız ama kalmamış sadesinden. Fiyatı da 89 cent. Bir tane de böyle ne derler buna? Probiyotik gibi bir şey ama değil aslında. Laktozsuz böyle vitamin D'li ve çeşitli vitaminlerin olduğu bir içecek bu. Tadı da çok güzel. Fiyatı da 1.99. Şöyle 4 tane zeytinyağlı ton balığı alıyoruz. 1.29 fiyatı. Bunun böyle farklı soslu olanları da var. Mesela bu domatesli ve soğanlıymış. Bu mesela ayçiçek yağlı. Biz zeytinyağlı olanını tercih ediyoruz. Fiyatları neredeyse aynı ama bence en güzeli bu. Bu marka da galiba sadece Netto'larda var. Güzel bir ton balığı arıyorsanız bunu tavsiye ederim. Bir tane de mozzarella toplarından alıyorum. Böyle sabah kahvaltıları için hem pratik oluyor. Fiyatı da 89 cent. Bir tane de mozzarella peyniri alıyorum. Bu Mondo Italiano'da galiba sadece Netto'larda var. Bunun bütün ürünlerine bakabilirsiniz. Hepsi çok güzel. Ama mozzarella da gerçekten en güzel markalardan bir tanesi bu. Bu da sadece burada var dediğim gibi. Burada da var farklı rende peynirler ama ben en çok bunu seviyorum. Fiyatı da 2.19.
Burası da turşu reyonu. Bizim alıştığımız turşulardan biraz farklı. Ama bizim alıştığımız turşulardan en iyi örnek şu. Bu tuzlu bildiğimiz kornişon turşu. Bu çok güzel. Bir de şu turşu da bildiğiniz McDonald's'taki hamburgerin içinde olan turşu. Ve gerçekten çok güzel. Hani tatlı tuzlu bu. Direkt tatlı değil, Alman turşusu gibi değil. Böyle arada bir lezzet. Hamburgerler için çok güzel oluyor. Salataları çok güzel oluyor. Bunu mutlaka tavsiye ederim. Eğer o dediğim hamburgerin içindeki turşu seviyorsanız. Fiyatı da şuradaki 1.59. Böyle çok güzel silikon kapaklar gelmiş. Şuradaki gibi bardağın, işte kavanozun ya da kasenin üzerine örtmek için. Bunun renkleri çok hoşuma gitti. Şöyle mavi olanı yine aynısından. Aynen iki tane çeşidi varmış. Şundan bir tane alacağım. Fiyatı da 2.99. Genel olarak burası her ay neredeyse değişiyor diyebilirim. Bu ayda hiç gelmediğimiz için bazı şeylere bakacağım. Mesela böyle pijama takımı varmış. Gayet güzel. Fiyatı 19 euroymuş. Aynı şekilde kadınlar için de var. Böyle eşofman takımları, atletler diye gidiyor. Bahçe malzemeleri gelmiş. Sonra böyle oyun setleri gelmiş. Uhular, işte güzel çoraplar, piller her zamanki gibi. Böyle alet edevatlar. Şurada taraklar var. Böyle ayakkabıdan bantlara. Böyle bahçe için güzel şeyler gelmiş mesela. Bahçe malzemeleri burada da devam ediyor. Burada da böyle sineklikler falan gelmiş mesela. Biz bunlardan geçen yıl stoklamıştık, almıştık. Sonra böyle fırın tepsileri. Aa, mesela böyle bir şey gelmiş. Çok güzelmiş rengi. Pardon, çok güzelmiş şeyi. Bunun ne kadarmış? Bir bakayım buna. Buzdolabı için güzel olabilir. Sonra askılar, saklama kapları, böyle rengarenk plastikler. Bir sürü şey var yine. Bunun fiyatını buldum. Böyle 3 tane çekmece gibi şurada yeri var çekebileceğiniz raflardan. Fiyatı da 6.99. Çok güzelmiş bu da böyle baget ekmek yapmak için. Altı da böyle delikli. Yani evde ekmek yapanlar için gerçekten çok güzel bir şey. Alpro'nun badem sütü gelmiş. Hem barista serisinden hem de şekersiz olandan. Bunların fiyatları da 1.99'muş. Ama ben daha çok Hindistan cevizi seviyorum bu seride. Badem sütünün o kadar da fanı değilim. Bir tane de süt alacağım. Böyle 0.3 yağlı bir süt varmış. Bunda markayı görmüştüm ama bu modelini hiç görmemiştim ve besin skoru da A. Bu arada 100 milimi de 38 kaloriymiş. Bundan iki tane alacağım. Fiyatı da 84 cent.
Evet, biraz önce marketten geldik. Bugün 25 Mayıs. Yarın her yerde, Almanya'nın her yerinde tatil olduğu için markette bayağı bir kalabalık. O yüzden böyle zaten ilk geldiğimizde eksiklerimizi çok az alabilmiştik. Neredeyse haftalık bir alışveriş yaptık sayılır. Onları hemen anlatacağım. Böyle domates aldık 700'er gram ama bunların böyle kapları içinde aldım. Hem kilerde de kullanışlı olur diye. Bunlardan aldık böyle iki tane. 1 kilo böyle kırmızı tatlı elmalardan. Bu ne kadarmış? 500 gram da yaban mersini, böyle alkolsüz gazlı şampanya, yani şarap diye geçiyor ama şampanya bunlar. Öğütülmüş yulaf, muz, yoğurt aldık 3 tane. Normal aldığımız yoğurtlardan kalmamıştı. 2 tane iceberg aldık. Böyle 2 tane de normal marul. Yarım kilo limon, organik yumurta. Şöyle Skechers'ın ürünleri gelmiş. Bunlar normalde şurada da yazıyor 7.95. Ama böyle üçlü çorapları 5 euroya düşmüş. Ben kendime grisini aldım. Mert'e de siyahından aldık. Gayet güzel bu arada yerleri de. Bunları da çok sevdim. 1 kilo portakal, sarımsak. Igloları yani ne zamandır, son bir yıldır falan hiç yememiştik. İkinci geçici evimizde o kadar çok yemiştik ki artık sıkılmıştık. İlk defa aldık o günden bu yana. Mozzarella toplarından aldık. Şöyle miniklerden. Bunlar çok güzel oluyor. Böyle ikili paprika. Muzu söylemiştim galiba. Salatalık, yeşil soğan, nane ve maydanoz. Şurayı anlatacağım. Kahve kreması ve yeniden kullanılabilir pamuklardan aldım. Bunlar yıkanabiliyor. Hatta 60 dereceye kadar makinede bile yıkanabiliyormuş. Ama beyaz sabunla da çok kolay bir şekilde yıkanabiliyor. Hem pamuk azaltımı için hem de geri dönüşüme katkıda bulunmak için böyle ürünleri çok seviyorum. Sonra bizim evimizin yakınına da şöyle bir hatta şuraya fotoğrafını koyarım. Küçük bir yer açıldı. Böyle yöresel ürünleri satıyorlar. Çok güzel çilek ve Güney Kıbrıs'tan gelen patates aldık. Gerçekten bu patatesler Güney Kıbrıs'tan geliyormuş, sorduk. Bir de son olarak şurada renksiz kesme tahtalarından var. Bizim alışverişimiz böyle. Birazdan sepetin fotoğrafıyla birlikte fişini de ekrana ekliyorum. Bir videoyu Kaufland olmadan kapatamazdım. Bugün buraya geldik. Bugün de çarşamba günlerden ve çarşamba günleri Kaufland'ın aktüelinin bittiği, yani kataloğunun döndüğü zaman. O yüzden geldik. İyi ki de gelmişiz. Şu test ürünlerinden şu dikkatimi çekti. Aslında çıkarken birinin elinde şunu gördüm. İndirimde olduğunu anladım öyle olunca. Bunlar da güzel düşmüş aslında. 8 Euro'dan düşmüş 5 Euro'ya ama fazla renkli bu. Bir de şunu buldum.
Hem yanıyla kesebiliyorsunuz hem de servis edebiliyorsunuz. Şöyle zaten ikisi bir arada diyor ve bayağı 270 dereceye kadar da dayanıklıymış. Bundan alacağım bir tane. Fiyatı da 6.99'dan 5.99'a inmiş. Aslında çok bir indirim yok ama benim şimdi dikkatimi çekti. Nescafe'nin kapsül kahveleri hep Instagram'da önüme düşüyordu reklam olarak ama hiç görmemiştim. Aslında bayağı orijinal böyle şeyleri, kutuları falan da biraz da Starbucks'a da benzetmişler bence. Yani bir tane denenebilir ama eğer Nescafe tadındaysa bayağı kötü olur yani. Hiç sevmiyorum çünkü Nescafe'yi. Şöyle bakıyorum. Yani her zaman bir kahve deneyeceksem ilk ya Kolombiya alırım ya Brezilya alırım. O yüzden Kolombiya alacağım. Şöyle kırmızı olanından bir tane alıyorum. Ama bu şu an dikefmiş. Bu dikef olduğu için bunu alıyorum. Şöyle. Bunda ambalajı falan da rengi de güzelmiş. Fiyatı hepsinin 3.29. Bu arada Starbucks'larda 3.29, 3.79'a galiba girmişti piyasaya. Ve 3.99 olmuş fiyatı da. Aynı şekilde şunu da söyleyeyim. Jacobs'larda 3.99'u 4.29 olmuş. Bunların böyle hepsinin fiyatlarını hatırladığım için bu kadar rahat bir şekilde söyleyebiliyorum.
Şimdi bu sefer ben anlatıyorum. Bu tornavida seti tahmin edeceğiniz üzere 69 parçaymış. Ya açıkçası evde bu tarz bir şey hiç yok. Yani bir şey de açmak falan istediğimizde yani bunu kullanabiliriz. Muhtemelen burada olmayıp herhangi bir tornavidacı yoktur diye tahmin ediyorum.
Bunu Mert anlatsın istedim. Çünkü yani benim çok ilgi alanım olan bir şey değil ve bu fiyata iyi olduğunu söyledi. Biz buna benzer bir şey daha önce almıştık. O daha kompakt bir şeydi. Bunda çok daha fazla çeşit olduğu için bunu aldık. Şöyle yine her zamanki gibi Mert'in pastane cipsinden aldık. Bunu çok aşırı seviyor. Ben de bir tane Milka'nın bu krem çikolatasını aldım. Nutella falan değil arkadaşlar. En güzeli bu. Yani bunun üstüne tanımam gerçekten. Bu mükemmel bir şey. Ve tabii ki bir videoda Lidl'sız olmaz dedik ve buraya da geldik. Şimdi mesela kuşkonmaz mevsimi olduğu için ve çilek mevsimi olduğu için Almanya'da ve bu mevsimde sezonun sonuna geldiğimiz için indirimlere girmiş. Mesela beyaz kuşkonmaz 3.49'muş yarım kilosu. Ve çilek de bayağı bir inmiş. Böyle çilekler için güzel fiyat ama bu da yine 500 gram için. Burada yine yaban mersini var. Onlar da inmiş 500 gramı. 2.99 olmuş ama şu an evde olduğu için bunlardan almayacağım. Ve çok güzel inen bir şey daha. Ispanak 1.29. Bir tane ıspanak alacağım smoothie'ler için. Ve böyle bayağı da güzel ve temiz bir ıspanağa benziyor. O yüzden bir tane bundan alacağım. Her videomda söylüyorum, buranın Bakery, Bäckerei unlu mamul reyonu çok güzel. Ve böyle çok fazla çeşit ve çok düzenli bir bölüm burası. Çok çok seviyorum. Burada simit de oluyordu bu arada. Evet. Simit mesela bir tane kalmış. Ama yani bu böyle daha az pişmemiş gibi, yakınlaştırayım. Böyle pişmemiş gibi hamur hamur. Normalde bunun daha böyle kızarmış olanını seviyorum. Buraya böyle Yunan reyonu açılmış. Büyük ihtimal açılmış mı geçen hafta ve bunlar kalanlar galiba. Çünkü böyle boylu boyunca oluyor genelde. Burada böyle güzel zeytinyağları var.
Bence sen bunu görmelisin.
Aa, evet. Sarmaki.
Sarma kimi? İyi, güzel.
<laughs> Sarmaki. Her şeyin sonunda ki ekliyorlar ya. Böyle güzel bir siyah zeytin varmış. Sonra burada böyle cevizli barlar var. Sonra burada baklava var. Hayret baklava yazıyor. Burada yine böyle bademli bar var. Sonra şurada şehriye benzeri bir şey var. Bundan alabilirim şehriye çorbası yapmak için. Hatta alıyorum. O da 0,89'muş. Sonra burada yine yeşil zeytin var. Yine burada. Sonra böyle değişik tatlılardan var. Burada barbunya var. Ha, güzel şeyler gelmiş aslında.
Bu arada şey yapalım istersen, böyle bir zeytinyağı alalım. Fiyat bayağı iyi.
18 euroymuş.
Taşırım.
3 litre zeytinyağı da 18 euro. Alalım mı diyorsun?
Hı. Şey bu normal kullanım. Kahvaltılık değil de.
Ama bir şey söyleyeceğim. 18 euro 6 euroya geliyor kilosu.
Tamam, zaten biz yarım litresini al 4,5-5 euro 6 euro veriyoruz.
750 gramını alıyoruz. 750 gramını 3,49'a alıyoruz.
Alıyorduk.
Yo, yani bakarız ama 3,49'da en son. Biz bir fiyatına bakalım. Olmazsa bundan da alırız. Böyle renkli renkli pasta tabakları gelmiş. Böyle mavi, yeşil ve sarı olanı var. Sarı olanı çok hoşuma gitti. Ve böyle ideal de boyutu. Fiyatı da 5 euro ikilisi. Bunlardan alacağım bir tane. Almak isteyenler için rengini de göstereyim. Bunlar açıktı zaten. Böyle yeşili ve mavisi de güzel. Ama ben her şeyde eğer bir tercih hakkım varsa sarı olanı tercih ederim. O yüzden sarıdan yana kullandım hakkımı. Bayağı güzel ürünler gelmiş bu arada. Biraz kayboldum buralara bakarken. Şimdi şöyle bir ürün gördüm. İlk defa bu tarz fitilli bir mum görüyorum. Yakınlaştırayım. İlk defa bu tarz fitilli bir mum görüyorum. Hep böyle Instagram'da karşıma çıkıyordu. Böyle şey gibi, bambu gibi ya da tahta gibi. Ve çok güzel kokuyor. Ve inanılmaz güzel kokuyor. Çok güzel bir limon kokusu var. Bunlardan alacağım bir tane de.
Markası da şuymuş. Bayağı güzel kokuyor. Fiyatı da neden netlemedi? Fiyatı da 2,99. Bir tane de böyle bir sos alacağız. Bu et sosuymuş. Böyle parçalı.
Patates için falan da kullanırız.
Aynen. Aslında evde çok sos var ama bu bir de Kühne markasının. Fiyatı da 1,99. Evde çok sos var ama bunlar gelip geçici ürünler olduğu için bundan alıyoruz bir tane. Hindistan cevizi yağını granolalarda çok kullanıyoruz. Ve bu sadece kavanozu için bile alınır. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bundan alacağım bir tane 1 kiloymuş. 1 kilo fiyatı da 8,49. Ketçap ve mayonezde çok güzel indirim yapmışlar böyle büyük boylarında. Heinz'ın. Bir tane ketçap böyle bir tane de mayonez alacağız. İleride kalsın diye. Almanya'da ayçiçek yağı kalmadı meselesinden kesin bir çözüm getirmişler ve böyle söylendiği gibi de işte 1 kilosu, 1 litresi pardon 10 euro falan değil. Bayağı 1,79. Şöyle ayçiçek yağı gelmiş. Ayçiçek yağı mevzusu bu şekilde çözülmüş gibi duruyor. Böyle Summer Vibes diye ojeler gelmiş. 1,49. Bayağı da güzel de renkleri var. Baktım. Hem cruelty free hem de vegan ve fiyatı da gerçekten uygun. Şöyle iki tane her zaman kullanabileceğim renklerinden aldım. Birisi lila, bir tanesi de böyle açık bej gibi bir renk. Umarım güzel çıkarlar. <laughs> Böyle iki tane birden aldım. Böyle Yunan sosları gelmiş. Yine biraz önceki reyonun arka tarafına. Bu sosların da tanesi 69 cent galiba. Bakayım bir. Evet, bu markanınki 69 cent. Şuradaki fiyat. Bir tane döner, bir tane de cacık sosu alıyoruz. Böyle bunları Mert seviyor. Böyle Arbeitssocken diye geçiyor. Yani iş çorabı diye geçiyor bu ama yani iş çorabından çok böyle çok soğuk günler içinde kullanılabilir. Bayağı güzelmiş. Hem rengi de hem böyle dokusu da çok güzel. Cat marka 5,99 bundan alıyoruz bir tane. Böyle ikili sehpa arıyorsanız bu fiyat çok iyi. Lidl'a gelmiş bunlardan. Burada mesela 3 tane var. Şu mozzarella'lardan alacağım bir tane. Böyle büyük. Bunlar çok güzel oluyor. 0,79 tanesi. Böyle acılı bir tane peynir bulduk. Fiyatı 1,99 şuradaki. Bundan alacağız bir tane. Bir tane de böyle bir şarap peyniri alacağız. Daha önce bundan denemiştik. Çok güzeldi tadı. Fiyatı da 2,59. Netto'da kefir bir şekilde yok. Yani bir haftadır yok. Burada bulmuşken bundan alacağım. İki tane. Fiyatı da 1,19.
Şimdi fantlarımızı verdik. Karşılığında da birkaç bir şey alacağız. Evde yoğurt var ama yine de 2 tane yoğurt alıyorum. 49 cent. Böyle terlikler gelmiş. Şundan Mert'e aldık bir tane. Fiyatı da 4.99. Bir tane de tuvalet kağıdı alıyorum. Bunun kokusu gerçekten çok güzel. Ya bundan alıyorum zaten ya da DM'ninkinden alıyorum. Şimdi hazır burada fantlarımızı vermişken ve alacağımız çok da bir şey yokken buradan alacağım. Fiyatı da 3.65, 8'li bunlar. Kağıt havlularda da denediklerim oldu. Şunları denedim ama en çok bunu sevdim. Bu hem renkli, böyle desenli çok güzel duruyor. Hem de daha kalın yaprakları. Böyle 3 katlı. Fiyatı da 2.99. Evet, bugün 30 Mayıs. Öyle yürüyüşte bir markete geldik ve markette gerçekten <laughs> kimse yokken size böyle bir meyve sebze fiyatlarını çekeyim istedim. Böyle hani genel olarak ne var diye. Bu arada Netto'dayız. Ve şimdi sağ baştan başlayacağım meyve sebzelerin fiyatlarına. Hazırsak başlayalım. Patatesler mesela 4 kiloluk fiyatı 2.49'muş. Soğanlar da 2.79. Galiba soğanlarda da %50 indirim var. Böyle meyve sebzelerin yanında hurmalar, işte erikler, böyle kranberler, bu tarz ya da yer fıstıkları, kuru kayısılar gibi ürünler de buranın başında oluyor genelde. Bu arada Netto en ucuz marketlerden biri sayılabilir. Bundan daha ucuz varsa Penny vardır ya da Aldi ve Lidl vardır. Oralarda da fiyatları yarışıyor. Bunların da fiyatları bu şekilde. Böyle yemişlerin. Ve her markanın kendine ait böyle bir yer fıstığı reyonu oluyor. Daha doğrusu yer fıstığı markasının böyle paketlenmişi oluyor. Sonra elma. 1 kilo elma 2.99. Aynı şekilde başka bir tür elma daha, böyle bir elma. Bu da 2 kilosu. Ama bu galiba kilo fiyatı. Yok, kilo fiyatı 1.30'muş. 2 kilo 2.59. Bunun da 2 kilosu 2.99. 1 kilosu 1,5'muş. Bu Pink Lady'ler çok meşhur. Hatta Amerika'da da var. Bu bir üretici galiba. Üreticinin adı. Bunda da kilosu 2.99. Bunlar birazcık daha tatlı oluyorlar ama bunlar da fena değil. Yani aşırı bir tat farkı yok bence. Organik elmalar. Bunlar da 550 grammış. 4 tane. Kilosu 3.62. Sonra yine burada elmalar devam ediyor. Çok fazla çeşit elma var gördüğünüz gibi. Bunların da 2.99'muş kilosu. Sonra limonlar böyle yine çeşit çeşit. Bunların da fiyatları böyle.
Sonra böyle yine armutlar var. Fiyatları 2.99'a 1.99 arası değişiyor. Burada biraz daha çeşit elma. 2.59'a 3.99 var. Pink Lady dediğim gibi çok meşhur ve çok en pahalısı bu. Sonra böyle mini biberler var. Mesela bu biberler miniler 1.49'muş. Salatalık 1.59, 1.49. Mesela pırasa 69 cent ama bunun böyle tane fiyatı 69 cent. Zaten çok büyük. Sonra böyle salatalık, pardon kabak kilosu 2.98. İkili de genelde yarım kilo civarında oluyor. Böyle hep çizgi filmlerde gördüğümüz saçaklı havuçlar. Ben burada ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. %50 indirimdeymiş bu arada. Kilosu 2.12. Biraz daha havuç. 99 cent mesela bu. Bu da Bio'nun kendi serisi. Bu arada Bio sadece Netto'da var. Bu da kilosu 1.49. Biz bunlardan alıyoruz. Bunlar gayet güzel. Böyle sebze çorbası kiti. 88 cent. Yine kabak. Lahana 1.19. Patlıcan var mesela 59 cent tanesi. Ve patates. Bir sürü patates. Mesela burada tatlı patates var. İlk defa burada yedim. Çok güzel oluyor incecik kesince. 2.29 kilosu. Ama bir tane almanız yetiyor zaten, öyle çok yenecek bir şey değil bence. Sarımsaklar. Burada yine portakal. Portakalın fiyatına bakalım. 2.29. Bunda da %50 indirim varmış. Böyle nektarinler gelmiş. 2.79 kilosu, evet. Karpuzlar gelmiş. Kilosu 1.99. Avokadolar 1.11. Böyle avokado da kilosu 3.98'miş. Böyle bir sürü var içinde. Böyle daha küçük küçük bunlar. Böyle hurma var. Böyle portakal, mandalina. Böyle yine limon. Burada yine bir elma daha. Ananaslar var mesela. Burada böyle satılıyor direkt. 1.29'muş. Çok iyi fiyatı. Ama burada şeftali var mesela. 1.99'muş. Yine bir değişik bir şey daha. Bu Antep fıstığı, yani fıstık, pistachio var burada yine. Bu da burada satılıyor mesela.
Bu beriler, ben bunların hep adlarını karıştırıyorum. Burada yaban mersini var. Yine 3.99. Aynen, bunun kilosu 7.98 şuradaki. Başka bir yaban mersini de yok, bu Himbeer'in. Ya Himbeer'in dediği de şu. Bunun hangisi olduğunu bilemedim şu an. Böğürtlen mi bu? Yok, değil. Bilemedim şu an bunu. Ama böğürtlen olan bu mesela. Bu da çok güzel. Nar var. Burada bu altın çilek mi? Evet, bu da altın çilekmiş mesela. 100 gramı 1.9, 1.09. Kavun var. Aa, yeni dünya gelmiş. Yok, kayısı bu, pardon. Kayısı gelmiş. 3.99. Burada böyle yine devam ediyor. Burada böyle siyah üzümlerden var. 2.49'muş kilosu. Pardon, 500 gramı. Kivi, üzümler ve böyle devam ediyor. Burada da marullar var. Ve birkaç tane daha yeşillik. Buranın da fiyatlarını hızlı hızlı göstereyim istedim. Şöyle. Bu marullar mesela 89 cent. Böyle mini marullar ikilisi 89 cent yine. Bu kuzu marulu güzel. Mesela zencefil kilosu 1.59'muş. Pardon, 5.90'mış. Mesela bunda neredeyse 100 gram 59 cent. Mısır gelmiş. Vakumlu. Çeri domates. Böyle burada da bir sürü domatesler ve böyle biber çeşitleri var. Ve burası da komple böyle <laughs> domates. Ama hepsinin tadı aynı. Hani hangisi hoşunuza gidiyorsa ya da hangisinin fiyatı bütçenize uygunsa onu alabilirsiniz bence. Yani hepsi genelde aynı. Bu Yankee Candle mumlarını hep çok görürüm ve hani almak istemiştim ama çok aşırı pahalıydı. Bu arada sadece Tepe Home'da satılıyordu Adana'da da. Ve yani en pahalı mumlar bunlar diye biliyorum. Böyle Jo Malone'lardan falan sonra, hatta önce. Ve bundan buldum şimdi bir tane. Hem de en sevdiğim koku Yasemin. 6 euroymuş tanesi. Yani bayağı iyi bu arada. Bunun için çünkü Rossmann'da 12 euro olması lazım Yankee Candle mumlar. Bunlardan alacağım şimdi bir tane. İşte nereden neyin çıkacağını hiç bilemiyorsun.